Selamünaleyküm arkadaşlar. Özkursan Sniper markanın atış testlerini yayınlayacağım. Fakat ne yazık ki o gün 5-6 tane yaptığım çekimlerde kulaklığın ya da mikrofonun azizliğine uğradık. Sesleri almamışız. Ben görüntüler üzere sizlere anlatacağım. İlk konuşmalar vesaire hiçbir şey yok. Böyle bir aksilik oldu. 4-5 tane video ne yazık ki bu şekilde oldu. Bunları da çöpe atmak istemedim. Sonuçta içinde bilgiler var. Bunları da sizlerle bir paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi bu görüntüde gördüklerinizde ki şeyler, atışlar Züber Palla'ya ait. Onların atışlarıydı. Onu bir önceki çekimlerde size göstermiştim, anlatmıştım. Şimdi Özkursan'ın Sniper ile ilgili atışlarına bir başlayalım. Atışlar 50 metre mesafeden yapıldı. Tüfeğin sıfırlaması D20 barut 1.90 gram olan bir kurşundu ve Gualendi bir kurşundu. O yüzden sıfırlaması çok daha farklı bir noktada A4 kağıdının üst orta noktasına atış yapıyorum. Bu kurşun tabii daha düşük hızlı olduğu için daha aşağıya doğru bir yol kat ediyor ve daha altta vuruyor. Özkursan Sniper 206S ya da D20 barut 1.70 gram ağırlığında bir baruta sahip arkadaşlar. İlk atış gördüğünüz gibi biraz sağlı gitti. Red Dot'la atmama rağmen sağlı bir gidiş vardı. Ve 428 metre bölü saniye gibi bir hız aldı. İkinci atışımda yine aynı yerden hedef vuruldu ve 434 metre bölü saniye bir hız aldı. Üçüncü atışta da hızım 429 metre bölü saniye oldu ve ortalama da değeri arkadaşlar 430 metre bölü saniye olarak gerçekleşti. 3 atışın sonucu dairede, kırmızı dairede görüldüğü gibidir. Bir atış yine benden dolayı mı kaçtı? Pek zannetmiyorum ama dikkatli attığımı düşünüyorum. İki atış gayet isabetli ve baktığınız zaman iç içe geçti. Diğeri de diğer iki kurşundan 8 santim uzakta oldu. Bir kurşunda balans yaptı benim görebildiğim kadarıyla, böyle bir 2,5 santimlik bir Delik oluşturdu. Diğerleri gayet düzgün bir atış oldu. Gualandilerde bu daha çok olabiliyor. Bu hızlarda kendini tolere edebiliyor ama benim tespit edebildiğim kadarıyla daha 450-460'ların üstüne çıkınca balansı artabiliyor. Gördüğüm kadarıyla bu Gualandilerde arkadaşlar. Bu şekilde bir atış gerçekleşti. Bu çekimi de gösterdim. Hatta siyah olarak boyadığım yerde benim nişan aldığım noktadır. Türk tüfeğin daha önce de söylediğim gibi sıfırlaması farklı bir noktadaydı. Ve buna göre de atışlar bu şekilde gerçekleşti. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar abone olmanızı bekliyorum. Yorum yapabilirsiniz. Beğenilerinizi özellikle bekliyorum. Beğenmiyorsanız da beğenmeme butonuna basın ama sebebini de yazarsanız memnun olurum. Bu şekilde YouTube daha fazla kitlelere bu videoları eriştiriyor ve bilgi daha çok yayılıyor arkadaşlar. Hepinize sabrınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hayırlı günler, iyi hayatlar, başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.